Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere normalde yapmadığım bir video içeriği yapacağım ve aslında reaction tarzı bir video yapacağım. Biliyor musunuz bilmiyorum fakat ben gördüğüm zaman çok hoşuma gitti ve direkt bunu izlemektense tek başıma video şeklinde yapmak istedim. Sparkles ohnepixel ile birlikte bir adet quiz yapıyorlar. Daha önce Sparkles adam akıllı CS oynamamış bir arkadaşıyla quiz yapmış. İşte bu skin nedir, şu skinin fiyatı kaçtır, sence şu nedir, şu nedir tarzında. Bu sefer ohnepixel gibi birisi olacağı için soruların çok zor ve çok kaliteli olacağını düşünüyorum Sparkles tarafından. O yüzden aslında birlikte reaksiyon tarzında ben de çözeceğim gibi düşünebilirsiniz. Birazcık goy goy eğlence videosu gibi düşünebilirsiniz. Hani bilmiyorum, reaksiyon tarzı içerikler sizlerin hoşunuza gidiyor mu? Daha önceden çok yaptığım bir içerik türü değil bildiğiniz üzere. Her zaman ben kendi ürettiğim şeyleri yapmaktan hoşlanırım. Ama ve lakin olur da hoşunuza giderse seve seve yapmayı isterim.
Therefore, I have a quiz just for you.
Oh no.
Bakalım hani ben bilebilecek miyim ya da siz arka planda bilebilecek misiniz?
Bro, last time I said I suck at this, it was arrows versus arena.
Benim her zaman merak ettiğim noktalardan bir tanesidir.
<laughs> I felt so stupid.
Çünkü benim çok hoşuma gider.
Do it. I'm done. Oh no, this brings me back to the last time.
Her şeyi değiştirmeyeceğim ama ve lakin şunu söylüyorum. Soruları teker teker çevireceğim.
I chat, I will close it all in one answer, right?
Cevabı yanlış doğru bilirsem de artık görmüş olacağız.
Yeah, no cheating.
Is there a time limit on each question?
Görür görmez dedim ki aha dedim, yemin
No.
Do I get something if I get all of them right?
ederim bu YouTube'luk dedim.
If you get one right, you get something. There's a reward for that question.
Totalde bayağı bir sorumuz var.
Oh man, oh man, oh man, it's time.
Ve çok çok uzatmadan noktalara bakacağız.
How many Nitro skins are there?
O.
Oh man.
Eğer doğru bilirse %9 Glock Fade'lik bir adet trade up gelecek. Oyunda kaç tane Nitro skin'i var dedi. Ben şimdi aklımdan gelenleri sayıyorum. MP5 Nitro var ve 57 Nitro var. M4A1S Nitro var ve başka Nitro bilmiyorum. Varsa da yok diyeceğim ve ben 3 diyorum buna.
Okay.
Ama bence bu kadar var.
We have, first of all, we have the 5-7 Nitro.
Doğru.
There's an infamous 3x Alpha Power Holo one. We have TZ,
Evet hani. Aa, <laughs> tamam 4'müş beyler. <laughs>
if I'm not mistaken. Oh, bro, I'm telling you, like, these are the hard.
ohnepixel büyük adam. Benden 3 tane çıktı.
I'm always.
Helal olsun valla.
Oh, correct answer, 9% Glock Fade. Oh man, oh man. But we have the M41S, almost
Aynen bunu da dedik. Bir de MP5'i de var.
What about this Tech 9 Nitro? Are you forgetting this one?
I don't think that exists.
Boş yapıyor. Tek 9 Nitro var.
Nah, that doesn't exist.
Bunu niye saymıyorsun falan filan diyor.
PP5? Oh my god.
MP5'i de saydı. Tamam 4.
I think it's 4.
9 Fade.
5 olacağını hiç düşünmüyorum. Bence 4 bu arada.
Yes.
Haklı haklı. Ben CS'yi unuttum.
4, 5.
CS Overpass koleksiyonunda bu arada.
USPS Nitro, no. Glock Nitro, no. Max 7 Nitro.
Kendi kendine sayıyor. Bunun var mı şunun yok mu diye.
There we go. <laughs> Final answer.
Huh?
You're locking it in. 4.
Are you a friend? No? <laughs> Oh shit. But I know even going with 4.
Bakalım.
Incorrect.
Aa!
Yes, locked in. Fuck.
Yes? Locked in.
Going with the heart.
4. E?
Incorrect.
R8 Revolver mı? Ananı avradı. <laughs> Yusak yazdı. <laughs> O neyle aynı tipe döndüm.
I hate Nitro!
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Oh, I actually should have just waited and
Ya öyle rezil bir silah oynayan benim tek bildiğim adam Socrex, tamam mı?
just listed one by one.
Socrex'in de kullanma sebebi ne biliyor musun? RDR2 aşığı çocuk. RDR2'deki pistollere benziyor diye bunu kullanıyor.
15 major lobby radar.
Chicken bu arada bunun ismi. Şöyle 2015 Major esnasında sürekli olarak lobilere girme bug'ı vardı. Ve bunun da ismi Chicken'dı ama Chicken olmasına rağmen Rubber Duck, yani plastik ördek koymuşuz sarı. Hatta profil resmi de vardır, hatırlarsınız bu arada yüksek ihtimalle.
What? ELS 2015. Oh my god, that's such a crazy price as well. I know that thing.
Güzel bir anıydı. Evet. Bu.
Ah, lobby radar. I've seen a video and the guy with the chicken always, chicken name always tries to lobby.
Evet.
Yes, I go with smart chicken.
Hikaye bu tamamen hikaye bu arada.
Looking in
Kısacası.
Chicken straight away. Bro, I'm happy that I did some React content on stream because the only way I know about this.
Correct.
<laughs> Çok evvel fiilini al.
Nice.
<laughs> Güzel güzel.
Thing is, yeah, I only know about this.
Tamam, kutu açılış kısımlarını geçeceğiz.
What do we from 2,
Bir açılsın bari, ne çıkacağını görelim. Siz de merak
1?
Let's get it.
edersiniz.
I'm excited how it looks CS2.
Reaction'ımızı da verelim. Ama başla. Bir de R8 yazıyor adamların chatinde.
Okay, we have the countdown, Sparkles.
<laughs> Yep.
And I should have before.
<laughs> Verdi müziği.
You will not see.
80. Ha tamam. Götten.
Are there?
Bir dakika.
How many bugged, well-worn float knives are there in?
Bugged well-worn float knives. Arkadaşlar benim bildiğim bir şeyi söyleyeyim. Doğrudur yanlıştır bilemem, tamam mı? Buglanmıştan kastı vanilya olarak mı geçiyor, geçmiyor mu bilmiyorum. Yoksa sadece float'u 0.379999 diye mi geçiyor bilmiyorum. Fakat benim hayatımda daha önce hiç ama hiç duymadığım bir şey. Ben bu yüzden 0 diyeceğim. Çünkü varsa da bilmiyorum ama yoksa da hiç şaşırmayacağım. Çünkü ya yıllardır skinlerle uğraşıyorum. Bence bunun 0 olması gerekiyor. Hayatımı görmedim ve duymadım. Harbiden varsa şaşıracağım ve hikayesini merak ediyorum.
I remember,
Ben 0 diyorum sadece.
StatTrak, factory new fire serpent trade.
I think Booty, one of my moderators, talked about this one recently. Like, it's not zero. Like if you would have left the option 1, I would have probably said 1.
0 değil diyor.
Which makes me want to go with 2.
Why not three?
<laughs> And now I'm wondering, I feel like you're no, with that nice mark, trying to get real.
<laughs> Sparkles boş atıyor arada. Ben 0 diyorum. Hala daha bu konuda savunacağım kendimi.
I feel like you saying why not 3? The content guy in you who wants to do the Fire Serpent trade up for the video, I'm gonna go simply based on that with 3.
I wouldn't trust anything I say.
<laughs>
Oh man.
I have a
Diyor ki testi yapan kişi content creator olduğu için ve Sparkles 3 dediği için 3 diyeceğim. <laughs> Sparkles ondan şey diyor.
moment
Dediğim hiçbir şeye güvenmezdim.
throw you off.
I go with my heart, Sparkles.
Okay.
And then I'll go with 2.
Yeah.
Bro, like that now like after this, you said why not 3?
Ben çok merak ettim. Yemin ederim genel olarak çok merak ettim.
There's no way you don't want me to do a 9% StatTrak fire, and then you away with a V if it's plural, no?
6. Locking it in for. Oh yeah. Yeah. So definitely.
<laughs>
Aa!
So it's kind of like even if I get it wrong, I can just say that the question was wrong.
<laughs>
So I go with the second
Bıçak diyor çünkü, anladınız mı? Spesifik olarak bıçaklaştırıyor.
trying to Help me out.
Ben duyardım diye düşünüyorum. Durun bir bakalım ya.
<laughs> I go with 2. Now you're just trying to help me.
2 dedi, tamam. Sparkles 3 diye teasliyordu.
Last
Ohnepixel 2 dedi.
I'm going with 2 sparkles.
Benim de cevabım 0.
Let's stop the mind games.
6 tane olsa net duyardım bu arada.
You actually going with two? Final answer.
Yes, I'm actually going with 2. Fuck it.
100%.
First gut feeling.
Okay.
Tamam.
Jeez, bro, if it's 3, I snap.
Yay!
Bro,
2'ymiş.
<laughs>
you said final on 3.
Bunu araştıracağım. Bunu araştıracağım. Bunu çok merak ettim.
To be a million. Don't help.
StatTrak Fire Serpent Trade Up'ı geliyor.
The flow.
Bakalım.
Man, oh man, oh. Which position should we put the 9?
Tamam.
1 fire serpent, fire serpent, fire serpent.
Boş yapma editör. Çok güzel yapmışsın. İyi hoş. Benim de hoşuma gidiyor böyle şeyler. Gelmez. Gelsin net görürdüm. <laughs> Götten.
Sparkles, no.
2'de 2.
Is I've seen that guy a few times.
Dur.
Yeah.
Kaliteli soru geldi bir tane daha. Soru 4.
The question is, how many number twos <laughs> do you have in your inventory right now?
No, bro, stop. Oh, at the background. The background.
Aa, şimdi bunun background'unu anlatayım arkadaşlar.
Oh.
Ohnepixel bildiğiniz üzere number one float skill'lerini yapmaya çalışır. Ve bunları yaptıktan sonra da işte insanlar inat olsun, sırf şerefsizlik olsun diye bunu yenerler.
Bro, this is I bought 3 times this number one.
Mesela number one kazanır, ondan sonra bir float'la farklılık olur.
Oh, man.
Ama kaç tane olduğunu bilmiyorum. O yüzden bir tık soruyu hızlı hızlı geçeceğim.
Number twos that I like. 4.
Çünkü hani Ohnepixel'in envanterini spesifik olarak takip etmiyorum.
Like, I would have probably guessed maybe like 6.
Bilen manyaklar vardır elbette.
Way too much. And <laughs> I'm gonna go.
Ama bilmiyorum.
Ah, the silence kills me. Talk to me. Yes, please. <laughs> Top 7 just sounds crazy. Number one. I'm gonna go with 7.
Kazanırsa Medusa trade up'ı olacak.
I feel like maybe you're scared that I pick it correctly.
Bakalım.
Maybe you want to do an own video of it. Or like,
<laughs>
Bu arada number one Medusa olacak çıkarsa bir şekilde.
I'm gonna go with 7. I have to go with 10. I'm gonna go with 10. There's no way you're gonna ask me that many times to confirm.
10, 10 dedi. Benim hiçbir fikrim yok. Ama ben bayağı uğraşıldığını düşünüyorum.
I'm gonna go with 10. Lock in and you can't say anything because else it's like people say, oh my god, he just wasted sparkles.
7 olmayacağından eminim. Ya çok yüksek ya da yüksekten bir aşağıdaki olacak. Yani 16 ya da
Is it 7?
kaç?
Apparently it's 16.
Shut up.
16.
<laughs> It was 50.
<laughs>
1. P90. Number 2, another one.
Sayıyor sayıyor, ciddi ciddi sayıyor bir de manyak.
That's 3. Oh god.
Tilt oldu.
That's 4, that's 5, that's 6, that's 7. Oh god. 8? No way. Oh my god, I have so no, the hot rod, I forgot.
Oh.
9, 10, 11, 12. Oh my.
Alright, you definitely got it wrong.
13, 14, 15, 16.
<laughs> You definitely got it wrong.
I definitely.
Vay anasını avradını.
<laughs>
Tamam. Bakalım.
How many zeros after the point are there in the world's <laughs> lowest float StatTrak weapon?
After. Oh my.
You might remember me getting this one.
Aa.
Bro, I see it. I see it on the screenshot.
Oh shit! I ruined it!
<laughs> Yeah, but it's so small, I can't see it.
I ruined it! I ruined it. No, I did. Don't count.
Kaç sıfır var? 0 nokta, bir düşünelim, 0.0000. Okey.
9 ya da 8'dir ya.
Don't count. Come on.
Correct answer, 5%.
Tam kafamda emin değilim ama bence
Lowest float. Detrick AK headshot. Oh, baby. No, I was 0, so it's pink.
9 ya da 8'dir yüksek ihtimalle.
Yeah.
Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ya. 9, 9. Bayağı eminim 9 olduğunu. 10 değil 9 bence ya.
Yeah, I'm going with 9.
10'sa bir şey diyemeyeceğim ama bence ya ben 8-9 diye düşünüyordum.
Going with 9?
Onu direkt float kısmını gösterdikten sonra 9 olarak yorumluyorum.
Please, please, this is tough one. It is this one, like, I don't know by heart.
Bakalım.
Oh, man.
Okay.
Neymiş?
Guided guess. 9.
10 o zaman.
Oh, man. How many?
It was 8.
8 mi? Vay ananı avradını ya.
What? Easy.
Bu adam benim babam, yemin ederim. Hangisi tier 1 Blue Gem değildir? Sol yukarıdaki Ohnepixel'in kamerası yüzünden göremiyorum.
Is not a tier 1 blue gem.
Yeah, I mean, eh?
Göremiyorum sol üsttekini.
<laughs> This one is like this.
Bir bakalım dikkatli olarak. Aa. Oğlum ben yaşlandım sanırsam lan. Eskisi kadar iyi bilemiyorum böyle şeyleri. Ben nedense bu arada özel olarak benim hatırladığım Blue Gem'de şu sol alttakinin düşünmüyorum tier 1 olacağını ama üstü çok masmavi. Şu da birazcık bana sası geliyor. Sol yukarıdakini görmek isterim bu arada.
This one you put in because it was like, yeah, I mean, first of all, bottom right.
Siz de benim sağ yukarıdakini bulamıyorsunuz ama ve lakin.
Wait. Yeah, it's bottom right.
Yeah?
This one you put into like, oh, what if he gets all of them bottom right?
Bottom right, yeah? Final answer?
Yes, and thank you. Oh, baby, 25%. Yeah.
Bottom right, yeah? Final answer?
Yes, and thank you. Oh, baby, 25%.
Tamam, en alt sağymış. Bunu düşünemezdim.
Yeah.
<laughs>
Bunu düşünemezdim. Ne yalan söyleyeyim, bunu düşünemezdik.
I got a good feeling with
Oh, baby.
AK Kestar'ın şey geliyor.
1.
Trade up'ı geliyor bir tane bunlardan.
Let's go!
Bakalım ne olacak.
No.
No.
<laughs>
Baş.
I really hope it.
So with 0 4. What?
DreamHack Winter 2000
<laughs> Oha. 2013 show maçını kim kazandı?
Map Series.
Dur. Duncan'la Tommy'nin en azından takımları görebiliyoruz. Ne var? Paşa, Kökli, Kukli, Encir, Markelov, Skadoodle var. Dosya, Starix, Delfan, KennyS. Ben Team Tommy diyorum ve cevabımı bırakıyorum arkadaşlar.
Team Dunk No.
For draw match, too many. Yeah, like a psychological thing. You have people with a big ego, like because show matches, it's like it's for fun, right? People buy XMs, people buy R8 revolvers. Foot be like even like what?
The names Duncan and Tommy. Do you know any?
Yeah.
İsimler hakkında soruyor kimler diye. Caster'lar sanırsam herhalde.
Draw. No, apparently it's the caster who won.
Incorrect.
Valve
Yanlışmış.
<laughs> Yeah,
Neymiş?
Oh god.
100%. Incorrect.
Who's the caster?
Incorrect.
Thorin was
Aa, Duncan Thorin mi?
named Duncan.
And he lost.
Allah kadar bu kadar özürlü bir insan tanımadım hayatımda ya.
A pro on VP? Can't remember who it was. Who was HLTV's top-rated pro 2015?
2015.
By my heart immediately
Olof değildir. Guardian değildir. Burada Flusha var. Get Right var. 2015. Fnatic ve Nip'in yalı. Guardian'la hiçbir alakamız yok 2015'te. Get Right'tır yüksek ihtimalle.
says Guardian, bro. As well because he's an awesome
He's wearing a...
Ben Get Right diyorum bu arada.
I mean, wasn't that the era where, to be fair, Olaf could also be a good choice.
Olof olduğunu düşünmüyorum. Ya Flusha ya Get Right.
Okay, I'm
İkisinden bir tanesi olduğundan çok eminim. Değilse de ben göt olayım yani.
if you're trying to guide me with the crown, oh no. The esports stadium is gonna be the oh. Please, Guardian, <laughs> please, Guardian, please, Guardian, you got the bottom best.
Guardian olama imkanı yok ohnepixel. İmkan evet yok.
Is it get right?
No, it wasn't Get Right. It was Olaf.
What?
Ya siktir git oğlum, nasıl Olofmeister ya?
So dumb.
Oğlum ben birebir hatırlıyorum 2015'te CS Espor'u izlediğimi.
Yeah, I knew it, yo.
Ve hani ben yorum
Everyone in the chat knew it, of course.
How many modern hunter skins?
yapamayacağım. Ne? Modern Hunter.
That close.
How many modern hunter skins are there in the game?
Oh my.
Scar'da var, M4'te var. 2 bence bu arada. Başka olduğunu düşünmüyorum.
These are the questions where I always miss one. You start with the Nitro one. So, P250, Modern Hunter, M4A for Modern Hunter.
P250'de de mi var? Tamam, okey 2.
Bison, yeah.
Oha. Ben Scar gibi bir şey de olduğunu düşünüyorum Modern Hunter'ın nedense ya.
Bro, I hate these questions.
<laughs> Well, I hope they're not too easy.
Nasıl Scar'da olmaz oğlum Modern Hunter?
<laughs>
This one.
No.
This one. I'm pretty sure it's 4 if I remember correctly.
Tech 9, you know. Oh, bro, I always forget one with these, I swear. It's either 4 or 5. If I can mention 4, it's like I'm going with 5, fuck it.
Dördüncüyü unuttum dedi ama Sparkles taşak da geçiyor olabilir. Ondan emin olamıyorum şu anda. Ama nedense Scar gibi böyle aptal salak bir skin'de olduğunu düşünüyorum.
That's a really good answer.
<laughs> What do you mean by
City silahında olduğunu düşünüyorum özellikle.
oh. Please, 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 please.
5 dedi.
Is it? Oh.
It was 4. You didn't forget one.
Nova da varmış. Tamam, okey.
You got
Eyvallah.
It's a new.
DreamHack Open Clutch
Tamam.
These are the questions where I feel.
DreamHack 2015. Who won? 2015 DreamHack. Tamam. TSM sticker'ını hatırlıyorum. Daha yeni bu konu hakkında aslında video çektik, hatırlarsınız. LDLC değildi. LDLC'nin sticker'ını 2015'te hatırlamıyorum. Dürüst olmak gerekirse. Olofmeister 2015 MVP'si olmuşsa Fnatic kazanmıştır. Çünkü ben hani şeyden hatırlıyorum. Neden ona? Flash'ın performansını hatırlıyorum. O dönem Get Right'ın da performansını hatırlıyorum. LDLC'de de MVS değil. Baya baya eminim onların olmadığından. Yüksek ihtimalle ya Nip ya Fnatic. Ben Fnatic diyeceğim.
Ward.
<laughs> I feel so. Know this. Oh, I'm going.
Cobblestone souvenir on.
Oh, Sparkles.
Sinirlerim bozdu.
Yeah.
Şerefsiz o kadar derinlerden vurmuş ki ya.
You have a coin to flip, bro?
Sözde CS biliyoruz diyoruz ha.
No, get me out of here, man.
<laughs> Yes, actually.
No.
EnVyUs mı kazandınız?
Oh, another one.
I believe it was Team Envy.
Ya ben... Of.
Yes, actually.
Oh man, oh god. Bro, yeah, <laughs> bro, I'll pay you to not upload. <laughs> Let's see the chat. They're gonna say like, oh, how do you not know? Yeah, here we go. Oh my, here we go. I'm done.
Oğlum EnVyUs kazanmışsa nasıl kennyS MVP olmamış?
Like actually, how much does the AUG cost, Sparkles?
3 of 10.
3100. Yok. Düzeltiyorum. 3300 AUG costluyor ama T-Side SG 3100 costluyor.
3,100, 3,300, 3,200, 3,100.
<laughs> Bunu da
In game. Sparkles?
3300 olduğuna eminim. 2900 A1S, 3100 M4A4, 3300 AUG.
It's $3,300. I buy you the original.
Bildi bu arada. Helal olsun.
Better, bro. I called you out for the 1v1. I got smoked.
<laughs> Tamam.
Oh my god.
Güzel eğlenceli bir video oldu. Hani 16 dakika sürdü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben vallahi eğlendim. Ne yalan söyleyeyim. Reaksiyon videoları dediğim gibi benim çok hoşuma giden bir şey değil. Ayrıca videonun da ufak bir sponsoru var. Skins Monkey. Bildiğiniz üzere Skins Monkey global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza 5 olarak bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında genel LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'lik bir bonusa sahip olabilirsiniz. Steam şu an çökük olduğu için size de çökük ama ve lakin siz bu videoyu gördüğünüz takdirde bir problem olacağını düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.